Merhabalar Afyon. Şimdi Afyon çanağı da tamamladı. Yani şuradaki üçgeni de kırdı çıktı. Üçgenin ağzı kadar da 4.40, işte aşağıda 3.77, 70 kuruş, 4.22, 4.90, üçgenin ağzı kadar da verdi. Artık bunları bir silelim. Gerek yok. Şimdi bir arkadaş vardı hani işte Afyon gitmiyor diyen. Ben ona söylemiştim yani bir kuruş iki kuruş sinsi sinsi gidiyor kenardan kenardan, öyle çok da dikkat çekmeden. <laughs> Açıkçası 4.97 hedefine de geldi yani şimdi. Hissenin de hakkını yemeyelim. 20 günün üstünde olan her hisse ufak tefek gidiyordur. Gitmek zorundadır orada kalacaksa. Ama tabi burada hızlandı biraz yani 8 günün üstünde. Ve ısındı herhalde, bakayım bir RSI bakımından. Yani hafif ısınmış, tekrar 2'dir düzeltiyor. Bir formasyonda oluşturmuş. Yani şimdi şu formasyonun arkasından bir siyah beklenebilir, olabilir. O siyah tabi şuradaki gibi aynı. 8 günü kırmazsa çok sorun yok. Yani 4.66'nın altında kapanış olmazsa, yani 4.66'nın altında kapanış da çok büyük bir sorun mudur? O tabi herkesin risk algısına bağlı ya da bir kağıtta ne kadar şans vereceğinize, ne kadar duracağınıza bağlı. 4.66'nın altındaki kapanış 4.48'e doğru muhtemelen bir kısa bir belki düşüş trendi yaşatabilir. Ama 4.48'in altı <clears throat> önemli. Orası kırılırsa 4.19'a kadar bir destek noktası açıkçası <clears throat> yok. Bunun dışında tabii şey var. Bakalım bu çanağın yani Fibo hedefi neymiş kağıdın, bir de ona bakalım. Evet, aradaki 1.272'de 5 lira 92 kuruş. Yani burası 4.95 delinirse, kuvvetli ve iyi bir hacimli bir mumla boğa tuzağı olmadan üstüne yerleşilirse, vadesini bilemem. Söylüyorum bakın, vadesini hiç bilemem. Ama çanağın katlayacağı yer 4, bakın 4 lira, derinliği 3.90, 4.90 koy 5.90. Ne oldu? Fibo 1.272. Orası da bir direnç aynı zamanda. Yani yukarı yönlü hareketler devam ederse. Bunun dışında Afyon için çok söylenecek bir şey yok. Yani biraz dediğim gibi bir düzeltme, bir soğuma. Aşağıdaki seviyeleri söyledik. Zaten direnç belli. 4.95 oranın aşılması gerekiyor devam edebilmesi için. 5.92 hedefine aşılırsa da vadesini bilemem ama öyle o tür bir hedefi olabilir. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.